Px bir polinom olduğuna göre a çarpı b çarpı c kaçtır? Px eşittir bu ifadeyi vermiş ve bize bunun bir polinom olduğunu söylüyor. Bir polinom olduğuna göre aslında şuna dikkat etmemiz lazım. Burada bir polinom olduğu için reel sayılar dediğimiz kısımlar nereler? Tabii ki katsayıların olması gerekiyor. Yani katsayıların reel sayı, x'in kuvvetlerinin de doğal sayı olması gerekiyor. Dikkat edin, x'in kuvvetleri doğal sayı olmayanları ne yapmamız lazım? Tabii ki sıfırlamamız lazım. Yani x'in önünde ne var? X'in üstünde ne var? bir bölü iki var mesela burada. Burada bir bölü üç, burada x üzeri eksi altı. O halde bu katsayıların önündekilerin hepsi ne olacaktır? sıfır olmalı. A artı üç sıfır eşit dersek A buradan eksi üç geliyor. üç eksi B eşittir sıfır dersek B buradan üç geliyor. C artı C üçü sıfıra eşit dersek C de buradan eksi üç geliyor. üçünün de çarpımını istemişti. üçünün çarpımı ne olacaktır? Eksi üç, üç ve eksi üç çarparsak eksi yirmi yedi olarak gelmiş olacaktır. İkinci sorumuzda Px bir polinom olduğuna göre en aşağıdaki değerlerden hangisi alır diyor. Kısacası şöyle düşüneceğiz. Bir kere şuradaki ifadelerin hepsini ne yapacağız? Tabii ki e, sıfır eşit veya sıfırdan büyük sayılar olarak belirleyeceğiz. Tabii ki bunu normal sekiz bölü n büyük eşittir sıfır diye de yapabiliriz. Fakat bu soruda aslında daha basite kaçacaktır belki bu. E, sekizin bölen sayıları düşünmemiz lazım. Yani sekize hangi sayılar böler? E, bir, iki, dört, sekiz. İkincisi aynı sayılar buraya da sağlamalı. Çünkü burada da n var. O halde n yerine bir yazabilirim, iki yazabilirim, dört yazabilirim, sekiz yazabilirim. Buraya bağlantılı olsun diye bunu yapıyorum. Yani buraya benzesin diye. Ama dikkat edin, ben buraya bir yazdığım zaman bir bölü iki olacaktır. Bu bir bölü iki ne yapar? Burayı rasyonel yapar. X'in kuvveti rasyonel olamazdı. Doğal sayı olmak zorundaydı. O halde şuraya geleceğiz. N eksi iki de sıfırdan büyük olacaktı. Yani sıfır ve sıfırdan büyük olması gerekiyor. Peki n yerine bu sayılardan hangilerini yazabilirim? bir, iki, dört, sekizden biri yazamam. Doğru mudur? biri yazdığım zaman bir eksi ikiden eksi bir olur. Yani bir yazarsak burası üst taraf eksi bir olacağı için kabul edemem. iki, dört, sekiz sayılarından herhangi bir tanesini kullanabiliriz. Demek ki kaç durumumuz var? üç durumumuz var. Bu üç durumdan da aslında ortak olarak e, üçünde de geçerli olan sayıları bulmamız lazım. Bu da iki, dört, sekizdir. Px polinomu bir sıfır polinom olduğuna göre m artı n artı p kaçtır? Şimdi sıfır polinomun kuralı şuydu arkadaşlar. X'in önündekiler, x'in önündekiler ve normal burada sabit olan sayının hepsinin sıfır olması. Yani kısacası aslında px eşittir sıfır şeklinde olmalı. Biz bu duruma ne diyorduk? Sıfır polinom diyorduk. O halde x'in önündekilerin sıfır, yani x karenin önündeki sıfır olmalı. X'in önündeki sıfır olmalı. Buradaki bizim sayımızın sıfır olmalı.
Yani m artı dört eşittir sıfır dersek m buradan eksi dört geliyor. Aynı şekilde n eksi üç eşittir sıfır da dersek buradan n üç geliyor. Peki buraya ne yapacağız? Burada bulduğumuz m ve n'yi yerine yazarsak p değerini de buluruz. Bakın buradaki m ve n değerini getirip şurada yerine yazıyorum. Buradan da p değerim çıkıyor. P kaç geldi? Eksi on iki. E, artı on iki. Peki ne yapacağız? Bizden üçünün toplamını istemişti. Üçünün toplamı da şöyle bulunacaktı. M artı n artı p eşittir on bir olarak bulacağız sorunun cevabını. Bu sorumuzda ise Px polinomunun bir sabit polinom olduğunu söylüyor. Şimdi sabit polinomun ne olduğunu biliyorum ben. Sabit polinom aslında Px eşittir, örnek veriyorum, c gibi herhangi bir tane sayı olacak. Yani devamlı aynı sayıyı alacak. O halde şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Diğer bir tabirle aslında x değişkeni olmaması gerekiyor sabit polinomda. Sabit polinomun kuralı buydu. X değişkeni olmaması gerektiğine göre bakın x küpün buradan yok olması gerekir. X karenin buradan yok olması gerekir. Şuradaki x'in de yok olması gerekir. Bunları nasıl yok edeceğiz? A artı iki eğer sıfır eşitlersem a eksi iki. Bakın burası elendi. B eksi biri sıfır eşitlersem b bir. Bakın burada elendi. Geldik buraya. Dikkat edin. Biz buradaki sayıyı yok etmek istemiyoruz. Biz bu x'i yok etmek istiyoruz. Ne yapacağız? Üst tarafın sıfır olması gerekiyor. Eğer biz bunu sıfırlarsak ne olacaktır? Eksi iki artı ikiden sıfır olacaktır. Şimdi polinomu bir daha düzgünce yazalım. Px eşittir A, B ve N değerlerini yerine yazarak yazıyorum şimdi. Eksi iki artı iki x küp, bir eksi bir x kare, eksi iki neydi? A'ydı zaten. X üzeri eksi iki artı iki. Bakın şu x'i gitti. Şu gitti. Şu gitti. Geriye bir tek kim kaldı? Eksi iki. Zaten ne gelmesi gerekiyordu? X olmayan bir terim gelmesi gerekiyordu. Yani bir sayı gelmesi gerekiyordu. Peki bizden istediği ne? P bir değeri. P bir değeri eksi ikidir. Buraya hangi değeri söylerse söylesin ne anlayacağız arkadaşlar? Devamlı eksi iki çıkacaktır. Çünkü bu bir sabit polinomdur. Px bir polinomdur. Buna göre P artı N kaçtır diye sorumuzu yöneltmiş. Şimdi şöyle düşünürsek eğer. Burada Px küp var. dört çarpı x üzeri dokuz, m artı iki çarpı x üzeri beş, n eksi üç çarpı x üzeri dört, altı x küp. Ya burada sanki adam x gördüğü yere aslında x küp yazmış gibi düşünebiliriz. Onun haricindekiler elenecektir. Çünkü elenmese ne olur? Dikkat edin, burası rasyonel ifade dönüyor. Yani x'in kuvveti rasyonel olur. O halde demek ki sadece bizim elimizde olan dört x dokuz ile altı x küp, yani x küpün kuvveti olarak yazılabilecek olan sayılardır. Diğerleri yazılamaz. Diğerleri yazıldığı takdirde ne olur? Buralar rasyonel ifade olur. Peki şöyle düşünürsek eğer px küpü düzenleyelim biraz. dört çarpı x küpün x küpü. Yani küpün küpüncü kuvvetini aldık. Peki burada m artı iki var. N eksi üç x üzeri dört var. altı x küp. Bakın bunlara dokunamıyorum. O halde bunlar aslında olmamalı benim terimimde. M artı iki eşittir sıfır olmalı. Buradan m yerine eksi iki. Yani eksi iki yazarsam buradaki x üzeri beşi yok etmiş olurum. Aynı şekilde n yerine üç yazarsam buradaki n'yi yok etmiş oluruz arkadaşlar. Şu terimi yok etmiş oluruz.
Tamam. Bizden istenen neydi? M artı neydi? M artı n nedir? Eksi iki artı üçten bakın P bir. Yani bu soru bizden P bir istiyor. Şimdi polinomu düzgünce yazarsak eğer bizim polinomumuzun elimizde kalan olanlar nelerdi? E, dört x dokuz altı x küptü. Elimizde kalan bunlardı. Demek ki bir px küp polinomu aslında dört x dokuz altı x küptür. Peki ne yapacağız? X gördüğümüz her yere bir yazacağız ve P birin değerini böylelikle bulmuş olacağız. P bir kaç çıkıyormuş? on olarak çıkıyor. Bu sorumuzda Px polinomunun katsayılar toplamı on beş ise Px polinomunun sabit terimi kaçtır? Şimdi polinomumuzu burada vermiş arkadaşlar. Bizden istediği şu arkadaşlar. P biri on beş verdim. P sıfırı sen bul diyor. Öncelikle bir kere bu P biri on beş olduğu değerini nerede kullanmam lazım? Burada bir yerde kullanmam lazım. Zaten kullanmam için vermiş. Eğer burada bunu, bunu kullanırsak neyi bulacağız? A'yı bulmuş olacağız. Peki ne yapacağız burada arkadaşlar? Burada X gördüğümüz her yere bir yazacağız. Yazalım. bir yazınca birin beşinci kuvveti A artı bir çarpı bir üzeri dört, üç çarpı bir artı A artı altı. Burada X gördüğüm her yere bir olarak yazdım. Peki kaça eşit bu bir? on beşe eşittir diyeceğiz. Şöyle düşünelim. Burada on beş eşittir bir A üç üç A artı yani altı dokuz on iki on üç. Dikkat edin bir iki tane de A var. Yani on beş artı iki A kaça eşitmiş? on üçe eşitmiş. Buradan iki eşittir iki A olduğu için A bir geldi. Artık A değerimiz bir. Peki polinomda bizden istediği neydi? Sabit terim. Sabit terim neydi? X gördüğüm her yere sıfır yazmaktı. Gelelim sıfır yazalım. P sıfır, sıfırın beşinci kuvveti A artı üç, sıfır üzeri dört, üç çarpı sıfır, A altı. E ben A değerini ne bulmuştum? bir. Bakın A'yı da yerine yazıyorum artık. Bu gitti zaten. Şurası sıfır çarpı bundan bu da gidiyor. üç çarpı sıfırdan yine bu da gitti. Kim kaldı? bir kaldı, altı kaldı. Toplarsak yedi olarak cevabımız çıkacaktır. Px polinomun katsayılar toplamı on ise P A kaçtır? Şimdi katsayılar toplamı neydi? P birin on olduğunu söylemekte aslında. P bir on çıkmış. Senden istediği P A'dır. O halde şunu yapmamız lazım. Şu ifadede e, x yerine sıfır yazarsak burası P bir olacaktır. Çünkü ben P birin değerini biliyorum. P birin değerini neden biliyorum? A değerini bulmak için biliyorum aslında. O halde şöyle yapacağız. Burada x gördüğüm her yere dikkat edin. Şuralara sıfır yazıyorum. sıfır artı bir, dört çarpı sıfırın küpü, altı çarpı sıfırın karesi, artı a artı sekiz. Bakın burası sıfır, burası sıfır. Zaten P bir kaçtı? Bakın burada vermişti bize. on vermişti. onu yerine yazdım. A artı sekizdi zaten burası da. sekizi bu tarafa at. iki olarak kaldı. Demek ki A değeri kaçtır? ikidir. Bizden istediği neymiş demek ki? P iki değeri. P iki değerini bulmak için ne yapmam lazım burada? X gördüğüm her yere bir yazmam lazım. bir yazalım. iki, bir artı birden iki yaptı. Dikkat edin. X gördüğümüz her yere bir yazıyoruz. dört çarpı birin küpü. altı çarpı birin karesi. Bakın burası A'ydı zaten. A'yı kaç bulmuştum? iki bulmuştum. Yerine yazdım. Bir de sekizimiz vardı. Ne yaptık? Bakın arkadaşlar. Burada X gördüğümüz her yere bir yazdık. A'yı da yerine yazdık. Böylelikle dört, on, on da burada yirmi yaptı cevabımız diyeceğiz. Şimdi bu soruya bakarsak eğer bu soruda ax kare artı üç x artı bx kare eşittir ax artı cb artı altıdır. Yani aslında demek istediği şu arkadaşlar. Burada bir polinom eşitliği var. Sol taraftaki polinom sağ taraftaki polinoma eşittir demek istiyor kısacası. Peki ne yapacağız? A çarpı B çarpı C'yi bulmaya çalışacağız. O halde şöyle yapalım. Bakın sol tarafta ax kare var, bx kare var. Güzel yazdık. Sağ tarafta x kareli bir terim yok. O halde sıfırdır aslında. Buradan şunu düşünebiliriz. A ile B'nin toplamı sıfırdır diyebiliriz. Kısacası bu. Peki şuraya x kare de yazabilirsiniz. Sıkıntı değil. X kare ile sadeleşecektir çünkü. Ee, ikinci bir yolumuz neydi? üç x'in karşı taraftaki ax eşit olması. Bakın sol tarafta üç x var. Sağ tarafta da ax var. X'ler gitti. A buradan üç geldi. Şimdi A'yı üç bulmam aslında bana B'yi de bulmama yardımcı olacak. Çünkü B'yi yerine, B yerinde kaç gelecektir? Eksi üç gelecektir. A'yı yerine yazdım. B kaç geldi? Eksi üç. Peki üçüncü durum neydi? En son artık kim kaldı? Dikkat edin. Burada bir C B artı altı yani bir sabit sayı kaldı. Burada bir sayı yok. Yani sıfır olacak buradaki sabit sayı. Sağda da C B artı altı vardı. Şimdi B'yi yerine yazarsak dikkat edin C B eksi altıya eşit olmuş olacak. Karşıya attığım için B yerine eksi üç yazdım. Eksi üç C eşittir eksi altı. C de buradan iki geldi. A çarpı B çarpı C'nin değerinde ne yapacağız? Tabii ki A'yı, B'yi ve C'yi getirip burada yerine yazıyorum. Eksi on sekiz olarak buluyorum.